Evet, videoya hoş geldiniz. Şimdi uzun zamandır aa, al diye bir şey çıktı orada, onu görmedim. F C yirmi altı oynamıyordum. Oynamıyorduk. Al neymiş? Ha, alındı bunlar. Şimdi F C yirmi altıyı geri aldım. Abi Güler burada. Tamam, okey. Maç arayalım. Neyse, geri aldım. Tabi ben aylık olarak alıyorum. Bununla beraber F C Points de veriyor Ultimate Team'de ama şu an Ultimate Team oynamadığım için onları kullanamıyorum. Ama tabii ki de kullanacağım ve kullandığım videolar olacak. Evet, yaklaşık olarak on beş gündür ya da on gündür falan, on on beş gün arası F C yirmi altı yoktu ve işte online sezon yapamıyordum.
Bugünkü maçta berabere kalırlarsa yükselmeyi garantileyebilirler.
Bu arada gene hastayım, kusura bakmayın, bu sene hastalıklar gitmiyor. Ben de e-futboldan biraz videolar yaptım, onunla devam ettim.
Bernabeu'daki bu mücadele az sonra E A T V'de.
Ama F C yirmi altı ve FIFA yıllardır oynadığım için
Dünyanın en önemli futbol şehirlerinden biri olan Madrid'den, Estadio Santiago Bernabeu'dan tüm futbol tutkunlarına merhaba.
bunu tekrar aldım ve oynuyorum. Şimdi online sezondayız.
Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Ee, tuşlarımız aynı.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Oo, sağlam rakip geldi ama Rüdiger.
Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla katkıda bulunacak.
Mbappe alamadı.
Bu mücadelenin ayrı bir önemi var.
Adam bütün takımını benim şeyi yıktı ya. Ama şimdi var ya.
İstedikleri gibi bir sonuç alırlarsa yükselmeyi garantileyecekler.
Hop. Rodrigo.
Real Madrid Arsenal'le karşılaşıyor.
Özlemişiz be FIFA'yı. Abi girmiştin araya.
Şimdiye kadar son derece iyi bir futbol izlettiler ve bir üst klasmana yükselme hakkını erkenden almak üzereler.
Valla elimde soğuk baya. Neler yapacağız çok merak ediyorum ben de.
Bugün berabere kalmaları bile onlar için yeterli.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Biraz hızlı başladı rakibimiz.
Ancak ben bununla yetinmeyebileceklerini ve ilk andan itibaren çok üstün bir oyun ve gol mü geliyor?
Ama biz Arda'yla ne attık be pas. Rodrigo gidiyor şimdi. Rodrigo içeri vereceğim sandın değil mi? Evet, şimdi vereceğim.
Çok net bir gol.
Aman yarabbi.
Bu kurtarıştan sonra top oyunda.
Allah.
Kaleciden harika bir kurtarış daha.
Neler oldu lan orada?
Kurtarışın üzerine topu da kontrol etti.
Var ya.
Şimdi aradan nefis gördü.
Gördüm orayı da.
Nefis bir aşırtma.
Hop, sağ ol kardeşim. Bunu kaçırdın ya, çok pişman olacaksın.
Son vuruşu iyi yapamayınca kaleci pek zorlanmadı.
Var ya, bunu çok pişman olacaksın.
Mbappe.
Hop, pasın güzelliğine. Şimdi Vini.
Mbappe şimdi aradan harika gördü.
Biz bir aşırtma yaptık. Vini.
Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor.
Devam et lan. Takip et lan şu topu. Oğlum çok heyecanlı başladı ha. on günlük aranın ardından F C yirmi altı offside.
Rodrigo.
Ah iyi, Allah'tan geçmedi.
Rodrigo bir anda topu kaptırdı.
Geçse offside'tı. Maç duracaktı. Sevmediğimiz şeyler. Tempo yüksekken maçın durmasını istemiyoruz.
Trossard.
Hop Rüdiger.
Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Allah. Hop offside.
Hakem düdüğünü çaldı, karar offside.
Abi ne özlemişim F C yirmi altıyı ya. Vallahi bak.
Arda Güler.
Hop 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 hop. Atmayacağım ki. Şimdi buradan ikiye bir yapacağız.
Rodrigo. Valverde kanattaki boşluğu gördü.
Valverde. Valverde muhteşem kaçtı Rodrigo. Rodrigo penaltı.
Hücum sırasında top kaybı.
Penaltı abi.
Şimdi top rakipte.
İyi savunma.
Abi penaltı.
Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Oğlum çok pis şey yaptı ya. Gitti. İyi, rakibimiz çok da iyi değil. Biz de şu anda çok da iyi değiliz. Ama oluruz sanki.
Mbappe.
Olur var gibi.
Mbappe'den top kaybı geliyor.
Hop. Offside. Offside'sın ya.
Hakem oyunu durduruyor. Offside kararı geldi.
Vini. Oo, maç hızlı. Maç hızlı. Rakip sert. Alırız. Aldık.
Real Madrid topu kontrol ediyor.
Arda. Offside'tasın. Vini. Şimdi Mbappe ne kaçtı araya be.
Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Mbappe.
Kaleci müthiş atladı ve bu topu kurtardı.
Mbappe. Keskinlik açık değil mi? Keskinlik açık değil mi?
Yakına göndermeyi tercih etti.
Of, hareketlere bak Arda'dan.
Arda Güler bakalım içeride tehlike yaratabilecek mi?
Keskinlik açık değilmiş. Keskinliği açacağız tekrar.
Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı.
Ya ben bu online sezonu en çok sevme nedenim offside bu arada.
Trossard çok ince bir pas verdi.
Bunda momentum diye bir şey yok.
Hakem yardımcısının uyarısıyla offside'ı veriyor.
O çok iyi. Muhtemelen bu maçı kazanacağız. Bunu kaybetme ihtimalimiz çok düşük.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Yani ben kendimi bir miktar rakipten iyi görüyorum ama. Hop.
Şimdi eşitliği bozabilir. Ve top ağlarda.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Bu golle yükselme umutlarını daha da büyütüyorlar.
on günlük aranın ardından diyor ki ben sana diyor gol atacağım diyor.
Gerçekten müthiş bir sevinç yaşıyorlar çünkü onlar da bu işin büyük ölçüde bitirdiklerinin farkında.
Sen diyor rahat ol ya diyor. Arda orada. Kaleciyi de geçti Mbappe.
Oyun yeniden başlıyor.
Kimle oynuyoruz?
Arsenal bir farkla mağlup durumda.
Rakibin adı ne?
Şimdi arka tarafa yüksek bir pas.
Baskı yapmıyoruz, her zamanki gibi rahatız. Ama hop aldık topu.
Atak erken kesildi ve top rakibe geçti.
Şimdi Arda, ama bu oynayışla daha iyi rakiplere karşı çok zor işimiz.
Savunma bu pozisyonda hata yapmadı ve topu kapmayı başardılar.
Pasın güzelliğine bak bak bak.
Güzel bir düşünce.
Bellingham bak, bir hareketler bir şeyler. Bellingham.
Tchouaméni.
Hop hop hop.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Hop.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Yanlışlıkla kaydım orada. Bak bu tarafa almamız lazım. Oraya getirmem.
Saka.
Oraya kaçırmam.
Jurrien Timber.
Hop sal karşım. Hop.
Tchouaméni topu adeta rakibine verdi.
Hop lan yok yok bir şey yok oğlum bir şey ya.
Hakem faulü veriyor.
Abi daha maçın yirmi sekizinci dakikasındaymışız lan.
Arsenal serbest vuruş kullanacak. Kaleye yakından sert bir vuruş yapıyor ama isabetli olmuyor.
Vallahi yiyorduk ha. Ben neleri değiştirecektim acaba?
Mutlak fırsatı böylelikle kaçırıyor.
Şu hayatımda neleri değiştirmek isterdim? Bilmiyorum.
Vinicius Junior.
Yo offside, gene offside.
Vinicius Junior aradan harika gördü.
Şey, keskinliği açacaktım, hassasiyet.
Ve offside bayrağı kalkıyor.
Vini tamam alma alma, off şey foul oluyor, alma.
Saliba.
Ha. Maç durmasın.
Rice.
Şu an maçın durmasını istemiyoruz. Çünkü maçın ee, şeyi çok iyi, ritmi.
Trossard. Real Madrid şimdi topu kapıyor.
Hop aldık. Hop. Tchouaméni.
Arda Güler.
Arda şu pasın güzelliğine bak be.
Rodrigo.
Arda'nın pasları da gerçekteki gibi be.
Ve bu kontra atak fırsatını kullanabilirler.
Hop, sağdan Valverde gitti ama Rodrigo'yu gördü. Şimdi Arda kaleye vurmayacağım dedi.
Mbappe.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Mbappe yakın mesafede. Yakın mesafeden inanılmaz bir kurtarış.
Mbappe yoksa Mbappe.
Kusursuz, kusursuz bir kurtarış. Çok kısa sürede rakibinin nereye vuracağını anladı.
Şimdi Taçamendi bir sert şut, aman be.
Kaleci inanılmaz kurtardı.
Rakibimizi zorluyoruz ama M S'imiz altmış dört. O biraz sıkıntı.
Arda Güler köşe vuruşundan içeriği düşündü.
Türk'le mi oynuyoruz, yabancıyla mı oynuyoruz? Hop.
Ve kaleye gönderdi. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
Taçamendi. Hassasiyeti açalım ikinci yarı. Aa. Aa.
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir.
Aa, çok güzel kaçtı.
Ödegaard.
Hop. Anladım kardeşim.
Baskı sonuç verdi.
Arda sen yapma bari Arda.
Şimdi hücum şansı olabilir. Kaleci bu topu kolaylıkla kontrol ediyor.
Courtois. Courtois nasıl kurtardı be? Benim adım Courtois diyor ya. O pasın güzelliğine.
Rodrigo. Hakem bu pozisyonda Rev müdahalesi topa değil rakibine oluyor.
Kardeşim lütfen yani bunlara gerek yok. Arsenal kardeşim lütfen yani bunlara gerek yok.
Kart görme ihtimali yüksek.
Kimle oynuyoruz acaba? Arda, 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 Arda. Oğlum ne yaptın Arda lan?
Arda Güler takım arkadaşına pasını geçiremiyor.
Bize gol yedirdin resmen ya. Hop. Rüdiger. Bak Arda'nın iç falsolu pasına bak.
Rodrigo.
Yok.
Orta için müsait.
Şimdi Arda.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Arda Güler'e de attıralım dedik ama.
İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı.
Neyse, bütün kornerlerimizi Arda kullanıyor. Gerçekteki gibi.
Kısa bir top gönderiyor.
Hop. Carreras.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Arda şimdi bir orta yapacak. Allah.
Rakibin ortasını kesiyor ve topu uzaklaştırıyor.
Allah. Ulan. Ne güzel gol oluyordu ha.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, karar offside.
Vallahi bak.
Ve hakemin bu düdüğü Santiago Bernabeu'da ilk yarıyı bitiriyor.
Kimin ile oynuyormuşuz? Ay ay. Ben ikinci yarı hassasiyeti açacaktım. Çok atak yaptık ya. Vallahi aşırı atak yaptık. Şey yerden şeyi falan unutmuşum ben. Dünyanın oyunu. Real Madrid bir, Arsenal sıfır. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde. Şuraya bakalım. Onu bilemiyoruz. Ayarlar, oyun ayarı, e, şut hassas. Her zaman. Her zaman hassasiyet çıktığından beri. Yanılmıyorsam yirmi beşte çıktı ya.
Ve maçın ikinci yarısı Real Madrid bir gol farkla önde olmanın avantajını kullanacak.
Bak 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 bak. Rodrigo biraz fazla şımardın be kardeşim.
Ödegaard aradan harika gördü.
Oo. Rüdiger salar mı oğlum seni orada?
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Bellingham of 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 of.
Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Tehlike geçmiş değil. Bu topu da ağlara gönderiyor.
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Bugün ikinci golü oldu.
Bak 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 bak.
Müthiş bir performans.
Ya bu sevinçleri bu sene yapamıyorum ben. Geçen sene Gridi vardı, şey vardı.
Evet, bu gol bir kere daha ekranda.
Mbappe.
Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor.
Mbappe'nin golünü izliyoruz. Yerden sert low driven.
Sonrasında topu alan oyuncuya defansın yoğun presi geliyor fakat yine de zor pozisyonda bitirmeyi başarıyor.
Seviyorum bu oyunu be.
Harika bir gol.
Ee, bugün videoyu şey yapamayacağım. Uzun yapamayacağım. Muhtemelen bir ya da büyük ihtimalle bir maç yaparım.
Rice. Jurrien Timber.
Çünkü bugün işten de geç geldim.
Arsenal top kaybı yapıyor. Bellingham kanatta açık bir alan yakaladı.
Bak Mbappe çok güzel kaçtı. Allah.
Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı.
Mbappe.
Ve bu topu da ağlara göndererek hat-trick yapıyor.
Mbappe. Hat-trick yapamadı ama daha maçın bitmesine çok var. Kylian Mbappe.
Gole bir kez daha bakalım. Mbappe görmüş olduğunuz gibi akıl dolu bir hareketle rakibini geçiyor.
Arda'yı çıkarmayacağım ya.
Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz.
Özlemişim be F C yirmi altıyı. Uf.
Nefis bir gol.
Ne gol atmış be. Hop.
Santra'yla maç tekrar başlıyor.
Aa.
Real Madrid farkı üçe çıkararak büyük bir üstünlük kurdu.
Oo. Oo. Neler oluyor ya? Hop. Hop.
Mbappe,
Hop. Hop.
Rodrigo.
Bak şimdi Rodrigo bak.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz.
Hop. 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 Arda'yı gördü.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Arda Güler.
Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle dörde çıkıyor.
Arda Güler rakibe kutak taktırıyor. Arda'nın böyle bir sevinci var mı oğlum? Ben rastgele yaptım ama. Arda Güler'in golünü izliyoruz. İzletmiyor ya. Tüh. Şuradan izleyelim. Üf. Falsoya bak be. Sıradaki maç. Video kaç dakika oldu? Videomuz on bir dakika olmuş. O zaman sıradaki maçı da oynayalım. Online sezonda. Galibiyetlere devam ediyoruz. F C yirmi altıyı özlemişim ya. E, bunu niye bu kadar uzun sürdü araması? Niye bu kadar uzun sürüyor?
Allah Allah. Bu saatte vardır ya. on yedi bin online oyuncu diyordu. Şimdi de şey alalım. Şuradan al diyor, bir şey alamıyoruz. Bu mağlubiyet. Ben bir maç kaybetmedim. Yani kaybettim mi ben? Beraberlik falan var orada. Allah Allah. Kaybetmişiz ya. Vay be. Hiç hatırlamıyorum ama on gün oldu neredeyse. Rakip bulundu bu sefer. Zor rakip gelecek. Zor rakip gelecek. Zor rakip gelecek. Neyse ya, yeneriz. Ya da yeniliriz. Oyun bu abi.
E A T V'de nefis bir maç.
Kaybetmek de var, kazanmak da var, kaybetmek de var.
İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
Allianz Arena'dayız. Bayern Münih'e konuk oluyoruz. Arifdinho'nun hikayesi de devam edecek bu arada. Ondan sonra F C yirmi altı kariyer modu da yapacağız. Hepsinin zamanı var. Şimdi F C yirmi altıyı geri aldık. Oğlum ben bu kadar konuşma, sesim açık mı? Açıkmış ha.
Futbol severler, muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Zor rakip mi geldi? Kolay rakip mi geldi? Şimdi göreceğiz. Her şeyi göreceğiz.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Takım presiyle başlayalım bu maça. Hadi.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Aa, rakibimiz A F K.
Bugün hep birlikte şampiyonun ilan edilebileceği bir karşılaşmayı takip edeceğiz.
Niye böyle bir şey oldu? Allah, hassasiyeti açmıştım.
Bayern Münih, Real Madrid'le karşılaşıyor.
Unuttum. Oğlum rakip A F K. Oğlum bu maç böyle sonuna kadar gitmez değil mi?
Evet Özkan, bu sezon olağanüstü bir performans sergilediler ve bugün şampiyonluk yarışını erken bitirebilirler.
Ana.
Bu maçta berabere kalmaları bile şampiyonluğu garantilemelerini sağlayacak.
Niye A F K bıraktı acaba?
Bakalım öncelikleri yenilmemek mi olacak yoksa tüm sezon olduğu gibi baskılı ve tempolu bir şekilde rakip kaleye mi saldıracaklar?
Allah Allah. Niye böyle bir şey yapıyor? Arda Güler.
Ve top ağlarda!
O vardı ya, ilk zamanları Real Madrid'de orta sahadan denemişti, bir tane de direkten dönmüştü üstten.
Bu golle şampiyonluk umutlarını iyice pekiştiriyorlar.
Ellerini çok rahatlatan bir gol buldular.
Hatırladınız mı?
Bundan sonrası muhtemelen daha kolay olacak.
<laughs> Gol olsa ne olurdu be.
Son düdüğe kadar büyük bir hata yapmamaları yeterli.
Ona benzer bir şey yaptık şu anda da. Öyle bir gol attık da. İzleyelim.
Ve golün tekrarı geliyor.
Gerçi çok da şeyden değil.
Gördüğünüz gibi kaleci çok ters bir noktada duruyor.
Uzaktan değil.
Bunu gören rakip oyuncu da çok rahat bir şekilde topu ağlara gönderiyor.
Abi bu niye oldu şimdi böyle? Biz bütün maçı bu kadar... Ama çok sıkıcı olur bu.
Mbappe.
Allah Allah. Rakip bir şeyler mi deniyor acaba ya?
Şimdi pasını verebilir.
Oynuyor mu? Arda.
Arda Güler vurursa gol olur.
Orada hareketlere bak. Orada. Arda ne yaptın?
Son anda bir hata ve top dışarıda. Kale vuruşu.
İnşallah oynar ya.
İlginç bir pozisyon izledik. Kalede büyük tehlike atlattılar.
Rodrigo. Çok kritik bir müdahaleyle bu pası kesti.
Allah Allah. Enteresan bir rakiple karşı karşıyayız.
Bellingham kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir.
Yani defans hiç yapmıyor. Bota tutturmaya çalışıyor. Bak Mbappe.
Kylian Mbappe vurdu.
Mbappe, Neuer, Manuel hem de.
Neuer uzanarak enfes bir kurtarış yapıyor.
Hem de Manuel Neuer. Hop.
Arda Güler ceza sahasına doğru gönderdi.
Neyse bu maç
Çok iyi kurtardı.
eğleneceğiz biraz.
Yeniden korner kullanacaklar.
Hop. Atamadım lan.
Kane topu kaybediyor.
Abi bu böyle olmaz ki ya.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Çok kötü rakip geldi ya. Şimdi öyle bir şey de söylemek istemiyorum da.
Topla buluşan Bellingham.
Allah Allah.
Arda Güler. Bellingham vurursa gol olur.
Bellingham.
Ve kaleci kalesinde devleşiyor.
Bellingham.
Yakın mesafeden geçit vermiyor.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak golü engelledi.
Çıkar mı ki acaba? Vini.
Manuel Neuer müthiş kurtardı.
Kaleyi bombalıyoruz. Ama şu an çok da zevk aldığım söylenemez.
Topu ceza sahasına gönderiyor.
Rüdiger.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Hop Vini. Ya şu an tryhard şey yapmıyorum da. Atalım bari ya birkaç gol.
Real Madrid kanattaki açık alanda topla ilerleyebilir.
Belki çıkar.
Mbappe gol pozisyonunda.
Hop Mbappe. E aa.
Mbappe ve rakibini mutlak golünü önlüyor.
Rakibinin her hareketini anlık takip etti ve nereye vuracağını anladı.
Mbappe neler kaçırıyor bu akşam. Şimdi Arda. Arda buradan atar mı?
Arda Güler topla birlikte içeriye yöneldi.
Arda Güler tam köşeye vuramadık be.
Kaleci bu gole izin vermiyor.
Maçın on dokuzuncu dakikası, on dokuz tane şut çektik arkadaşlar.
Yeniden köşe gönderine gidecekler. Vinicius Junior topu ortaya doğru taşımak istiyor.
Hop Rüdiger. Rüdiger. yirmi tane şut, yirminci dakika.
Tehlikeli bir şuttu fakat topun yönünü değiştirdi. Kısa bir top kullanmayı tercih etti.
Ee,
İçe kat ederek fırsat yaratmak istiyor.
Arda, Arda.
Kaleci bu kez dikkatli ve bir gol daha atmasına engel oldu.
Neler kaçırıyoruz ya.
Rakibinin bir kez daha ağları havalandırmasını engelledi.
Bellingham'ı göremedik. Ama Bellingham kendi kendini gördü.
İleride pas arası yaptı ve topu kaptı.
Arda şimdi.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Mbappe.
Bir fırsat bulmak için savunmada boşluk arıyor.
Aha aldı lan rakibimiz. Helal olsun valla. Kaleciyi çıkaralım. Courtois. Nasıl maçlar denk geliyor acaba? Bu arkadaş böyle birkaç tane maç kazanmış herhalde.
Şimdi topu hızla ileri taşıyor.
Demiş ki ee, böyle rakip şey defans yapmayınca oluyor.
Tchouaméni golünü attı Tchouaméni.
İyi gidiyor. Öyle bir şeyler deniyor herhalde.
Yeniden santra yapılıyor.
Ya da zevk almaya oynuyor.
Skor iki sıfır.
Ama böyle de nasıl zevk alıyor anlamıyorum. Daha çok biz zevk alıyor gibiyiz.
Mbappe.
Uf uf. Of of.
Vinicius Junior golü atacak mı?
Of, Vini'ye bir şut açısı.
Neuer jeneriklik bir kurtarış yaptı.
Neuer.
Ceza sahasına gönderdi.
Rüdiger Arda'yı geri gördü. Arda'dan muhteşem bir orta.
Arda Güler kale önüne doğru ortaya gönderdi.
Rüdiger, Rüdiger.
Top büyük bir farkla yandan dışarı gitti.
Aa, korner değilmiş.
Rakibi rahatlatan bir şut gönderdi.
Bu maç böyle bitecek herhalde ya. Oynamayı öğrenen birine denk geldik. Yani yirmi tane daha atsan, on tane daha atsan çıkmayacak. Biz deneysel goller atmaya çalışalım.
Rakibini geçme hamlesi başarılı.
Bellingham.
Ve müthiş bir müdahale.
Defansa çarptı. Yanlışlıkla pas verdim.
Topu indirdi fakat baskı sürüyor.
Allah Allah. Kolu bıraktı.
Bayern Münih topun hakimiyetini kaybediyor.
Adam kolu bıraktı. Arda'ya attıracağım. Arda neredesin?
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Arda şimdi. Şimdi Arda.
Arda Güler için müthiş bir fırsat.
Arda Güler. Biraz daha fazla vurması gerekiyordu.
Neuer.
Çıkacak herhalde. Bayern Münih. Hadi be çık ya. Bütün start haklarını kullanma. Video kaç dakika oldu? on dokuz dakika. Valla bir kere daha starta basarsa videoyu sonlandıracağım. Ama maçı şey yapmayacağım. Çünkü çıkarsak şey oluyor. Bak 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 falsoya bak. Arda Güler. Hadi be kardeşim ya. Ne yapıyor? Ha, çıktı. Çıkış. Nereden çıktım ben? Nereye çıktım ben? Nasıl çıktım ben? Ha, buraya çıktım. Klasman yedi. Şimdi bir tane tryhard. Kupa yok. Geçmiş. Neyse, bu videoyla başlayalım. Bundan shorts çıkar mı acaba? Bilmiyorum. Bununla başlayalım. F C yirmi altı videoları devam edecek. Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi yapacağız daha. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.